Mevsim değişikliklerinde ruh halimiz, duygu durumumuzda değişiklikler olabiliyor. Yapılan araştırmalarda erkeklerin %14, kadınların ise %28 oranında bir etkilenmeye sahip oldukları ortaya koyulmuş. Dolayısıyla kadınlar daha fazla etkileniyor. Soğuk, hani yaz aylarında biz daha çok dışarılara atarız kendimizi, daha enerjik, daha zinde hissederiz. Kış aylarında da kendimizi kapatırız ve dolayısıyla hava değişimlerinin psikolojik etkisi yadsınamaz bir gerçektir. Bize mutluluk, canlılık, enerji hissi veren serotonin hormonumuz da güneşle birlikte doğru orantılı yükselebilen bir hormondur. Dolayısıyla güneş ışığının azalmasıyla bunun salgılanması da azalabilmektedir. Dolayısıyla serotoninin azalmasıyla birlikte enerji kaybı, yani güneş ışığının azalmasıyla birlikte serotonin miktarı da azalma göstermekte. Dolayısıyla bu daha enerji düşüklüğü, daha mutsuzluk yaratan, depresyona kadar götürebilecek etkisi olabilmektedir. Mutsuzluk, enerji kaybı, halsizlik, uyku bozukluğu, iştah kaybı gibi semptomlar eğer 2 haftadan fazla sürmeye devam ediyorsa bir destek almakta fayda olacaktır.